Size merhaba arkadaşlar. Bugün Konya'nın Tuzlukçu ilçesindeyiz. Ve domates seramıza gidiyoruz. Erdem el arabasını çekiyor. Seramız böyle uzunca bir sera. Yarın pazar olduğu için domates toplayıp Erdem'le kuzenim Samet pazarda domates satacaklar. Seranın önüne geldik. Erdem, duygularını alalım.
Çok heyecanlıyım.
Hadi o zaman hep birlikte girelim seraya. O el arabasını bırak istersen. Hadi arkadaşlara seramızı tanıtalım. Ha, seranın içinde bir tane işçi var. Kim o işçi?
Anneannem.
Merhaba anneanne.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Siz de yardıma mı geldiniz?
Evet. Erdem, domates toplamaya başla istersen. Kırmızı olanları.
Dedim oradan. Ha.
Göster do- kopardığın domatesi. Çok lezzetli değil mi? Kardeşin Esra nerede?
Evde arkadaşıyla oynuyor.
Sen burada çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Oradan bak. Büyük büyük domatesler var. Yerlerde, şunlar da. Aldın mı?
Koymadım.
Nerede?
Vardı ama yorulduk ama çalışmaya devam.
Evet çocuklar, şimdi domatesin kasaya nasıl dizimini gösterecek Erdem size. Ee, önce kapalı koyuyoruz. Yani şu sapları içe gelecek şekilde, üst sıraya da tam tersi şeklinde koyuyoruz ki şu saplar domatese batıp delmesin ve zarar görmesin diye. Evet, Erdem toplamaya devam ediyor. Yoruldun mu paşam?
Evet, yoruldum.
Ama eğlenceli mi?
Evet, çok eğlenceli.
Nasıl diziyorduk domatesleri?
Bu şekilde ters ve düz.
Bir sıra ters, bir sıra, bir sıra düz. Evet, tam gaz devam çalışmaya. Yarın pazarda bunları satacak mısın Samet abinle?
Evet.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Tuzlukçu'nun pazarına geldik. Şimdi geziyoruz. Fasulye alıyoruz.
Esra sen de seç. Fasulye. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sen de erik mi satıyorsun?
Domates mi satıyorsunuz? Kaç lira? Oo, dünkü topladığınız domatesler mi?
Biber kaç lira de.
Oo, maşallah. Biber ne kadar?
on lira. Güzel mi pazarcılık? Kolay gelsin.